<laughs> Ulan Recep, beni o kadar yordun ki. Vallahi ayaklarım şişti, kafam şişti, her tarafım şişti ya. Bir an önce eve gidip dinlenmek istiyorum artık. <laughs> Bana var ya 10 ton karpuz taşıttırdın. Ulan Recep İvedik, ulan Recep İvedik. Kardeşim bir yol verin bak, Joker geliyor, Joker. Çekil oradan, çekil. Babanız geliyor, babanız. <laughs> Mesaj mı geldi, ne yaptı? Bak bak bak. Chucky baba seni evde bekliyorum diyor. Bekle hergele, bekle, geliyorum. Beni çok özlemiş sanki. Şu yolları da bir yapmadı gitti belediye başkanı ya. Bir dahaki seçime oy falan vermeyeceğim buna. <laughs> Şimdi şöyle eve gideceğim. Böyle bir sıcak duş alacağım. Küvete yatacağım böyle. Sıcak suyu açacağım böyle. Oh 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 oh. Bayılana kadar evin içerisinde gezeceğim böyle.
Ha, babam geldi, babam geldi. İneyim aşağı bakayım babam gelmiş mi? Sesini duydum zaten, arabada arkasındaydı. Kesin babam mı, kesin kesin. Bakayım. Aa, vallahi babam gelmiş. Baba gel gel. Sağlı gel, sağlı gel.
<laughs> Eşek sıpası. Yanlış yönlendiriyorsun beni. Bak yanlış yapıyorum. Doğru tarif etsene.
Baba düz gel, düz gel. Düz düz. Bana çarpma ha bak. Ben buradayım, bana çarpma.
Çekil arabanın arkasından eşek sıpası. Şimdi çarpıp arabanın altında kalacaksın, ezileceksin. Sonra hastaneye götürmek zorunda kalacağız seni. <laughs>
Aa baba, ne kadar aldın bu arabayı? Çok pahalı bir araba duruyor.
Pahalı. Sakın arabaya benden izinsiz binme. Senin yoksa bacaklarını kırarım.
Benim zaten çok küçük bacaklarım var. Aa, çok havalı araba ya. Bunun var ya ne hava atılır.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Anlamıyorum ne diyorsun.
Bunlar diyorum bunlar. Neyse baba, düz gel, düz gel. Gel, git git git. Ha, çok güzel oldu. Tamam.
Arabayı şimdi sağ salim garaja koydum. Chucky. Ben dinleneceğim biraz. Duş alacağım. 56 gündür duş almıyorum. Leş gibi kokuyorum. Sen de burada oyalan. Arabaya bir şey yapma. Sakın ha sakın. Yoksa öyle kafanı gözünü kırarım senin eşek sıpası.
Tamam baba. Dışarıdan arabaya çarpmaya gelecekler olursa ben onları döverim. Ben arabayı korurum, merak etme sen.
Tamam tamam. Ne kadar koruduğunu daha önceki olaylardan çok iyi biliyorum. Seni hergele seni.
Git git sen yukarı git. Yorul uyu biraz. Of şu arabaya bak be. Arkadaşlar vay vay vay. Ben babamın arabasıyla şimdi güzel bir gideyim de gezeyim. Havasını da atayım herkese. Bununla var ya ne makas atılır ne makas atılır. Babam bir uyusun bakalım. Uyuduktan sonra gideyim ben şu arabayı bir güzel gazlayayım. Vay vay vay. Gri mri almış. Gri siyah kırmızı renkleri var. Çok güzel duruyor. Aha bakayım babam uyumuş herhalde. Aa, uyuduysa yavaş yavaş arabayı çalıştırayım. Kaçırayım bakalım. Güçlü müymüş değil miymiş? Çok güçlü bir arabaya benziyor. 4 tane egzozu falan da var. Şöyle radyoyu açayım arkadan. Ha, şu radyoyu açayım da babam duymasın arabayı çalıştırdığımı. Oo, mor mor titanyum egzozları var. İçine bakayım. İçine bakalım arkadaşlar. Şimdi içi güzel miymiş değil miymiş diye. Vay be. Şu içine bakar mısınız? Çok iyi değil mi ama? Kırmızı kırmızı. Hep kan rengi. Hep kan rengi. Vitese falan bakın. El freni falan. Her yer karbon. Karbon fiber. Arabanın her yeri karbon fiber. Lastiklere bakın. Kocaman lastikleri var. Bunun motoru arkada arkadaşlar. Motoru arkaya koymuşlar. Öne koymamışlar. Süper araba olduğu için motoru arkada. Bakın kaputu da karbon fiber. Her yer karbon fiber. İle önünde fanları var. Radyatörler orada. Evet. Bakalım başka bir şey var mıymış? Her yere karbon fiber yapmışlar. İçinde kocaman bir ekran var. Telefonu var orada. Aa, aşağıda klimayı görüyorsunuz. Klima var, klima. Oo, deri deri ince falan var. Pagani, Pagani arkadaşlar. Çok lüks süper otomobil bu araba. Bakın uçak motorlarına benziyor resmen. Vay vay vay. Babam var ya ne araba almış ya. Şimdi bu var ya ne uçar ne uçar. Gidelim de şu arabayı biraz gazlayalım gazlayalım. Oturayım biraz. Gaza oturayım da 300 mü yapar 400 mü yapar bilmiyorum artık. Oturalım, of of of, çok güzel değil mi ama? Mercedes motorlarını yapıyor. Çok iyi ya. Çok iyi. Hadi bakalım şöyle çıkalım. Vay be. Şunun güzelliğine bakın. Oo. Şimdi toprak yollara sokmak olmaz ama gelince yıkarız olmadı. Vay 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 vay. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi örümcek bebek bunu görse o kadar kıskanır ki. Örümcek bebeğin böyle bir arabası yok. Annesinin de böyle bir arabası yok, babasının da. Ama benim babamın Pagani'si var, Pagani. Pagani Zonda mı, Huayra mı? Yorumlara yazın bakalım. Beklemedeyim. Otobana çıktım şimdi. Bir güzel gazlamam lazım. Şöyle uç bakalım.
Uç. Oo, çok hızlı gidiyor bu araba. Gaza oturunca çok güzel gidiyor. Gaz pedalı çok hızlı. Boyum yetmiyor, yolu göremiyorum ama o kadar hızlı gidiyor ki ışınlanıyorum adeta. Bir ruhum geride kalıyor. Ruhumdan da ah vurdum önümü. Neyse eve gidince boyarız, bir şey olmaz. Şöyle bu gaza basalım bakalım. 300 görecek miyiz? Oo, git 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 300. 300 gördüm. Vay be. 300 gören araba yapmışlar. Oo, çok güzel arabaymış ya. Bu arabaya hasta kaldım resmen. Babam nasıl bir araba aldıysa çok iyi ya. Var ya, şu arabanın motorunu Tofaş'a koysan. Oo, araba herhalde 500 yapar, 1000 yapar herhalde. Benzini de bitirdik. Şimdi gelelim şuraya benzini koyalım. Evet, şöyle gel bakalım buraya. Evet, şuradan dön. Evet, şu benzini dolduralım. Benzin de su gibi içiyor bu araba ya. Su gibi içiyor. Çekelim şuraya bakalım. Hop. Dur dur dur. Dur durmuyor. Yalnız frenler kötü bu arabanın. Geri gel geri gel. Depo kapağı nerede bu arabanın ya? Depo kapağını da bilmiyorum ki. İlk defa bindim bu arabaya. Çok havalı bir araba ya. Çok güzel. Yalnız çok pahalı. Benzin falan. O, yavaş gel lan. Yavaş gel. Ne yapıyorsun? Nasıl o kadar sert görüyorsun? Uzaklaş uzaklaş. Bu sınırlı sürede. Sınırlı sayıda üretim araba. Bu kadar yanına yaklaşamazsın sen. Biraz uzakta kal, uzakta kal. Heh, bakayım sen git. Seninle bir yarışalım bakalım. Hangimiz yenecekmiş. Çakma arabasıyla gelmiş, benimle kapışıyor. Geç bakalım sağa, geç geç. Sen şurada bir tokatlayayım da gör. Gidelim şu ara Pagani. Sen ne demek göreceksin şimdi. Gel buraya gel. Gel gel. Evet bekliyor. Şunu bir geçelim. Pagani ile ne demek görsün. Pagani bir daha logosunu hayatında göremez. Bu araba çok az sayıda var. 3, 2, 1 ve baş. Hadi başla ya, başla başla. Lastik yakma. Önden başladı. Ama bu Pagani Pagani. Öyle diğer arabalar gibi değil. Uçarak gidiyor bu araba, uçarak uçarak. Ya görüyor musun? 200 yapıyor bu araba, 200. Senin araban kaç yapıyor ha? Söylesene. Hatta ne 200'ü, 400, 500, 1 milyon yapıyor bu araba. Senin araban gibi yavaş değil yani. Gel bakayım gel. Hala gelemedi. Aha geldi. Şunu bir tekrar gezeceğim şu düzlükte. Uçacağım şimdi. Hadi bakalım. Pagani 3. Hazır mısınız? Uç bakalım. Bu çok hızlı gideceğim şimdi. Oo, bas gaza. Bas gaza. Niye gitmiyor bu arabaya? Tam basmam gerekiyor herhalde. Hadi bakalım basalım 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 basalım. Oo, basalım. Şöyle demem.
Aa, aa, aa. Hayır. Olamaz. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Arabanın her yeri gitti. Şuna bakın. Ne yapacağım şimdi? Babam beni dövecek. Ben şimdi babama nasıl söyleyeceğim bu arabayı? Uyanana kadar şu arabayı tamir etmem lazım. Çabuk hızlı git, hızlı git. Uyanmadan şu arabayı tamir ettireyim bakalım. Ya babam benim kesin bacaklarımı kıracak, bacaklarımı kıracak. Gel bakayım buraya, al sana al. Sen var ya ne kadar şeysin. Kesin sen var babamın düşmanısın. Bilerek yaptırdın bunu bana. Söyleyeceğim seni babama. Babama söyleyeceğim seni. Sen var ya bilerek yaptın bunu. Sen takip ediyordun bizi. Sen o yola yağ döktün. O yüzden kaydı bu araba. Yoksa başka türlü kayamaz çünkü Pagani bu. Aa, kayıyor bu araba mı? Bu da çok kayıyormuş ya. Baba nereden aldın bu arabayı? Hiç güzel değil ya. Her yere kayıyor. Bir türlü düz gidemiyor yolda bu araba. Eyvah, babam da kapının önünde bekliyor. Ne yapacağım şimdi?
<laughs> Gel bakayım buraya, her gele gel. Ulan ben sana demedim mi arabaya kullanmayacaksın, arabaya dokunmayacaksın diye. Gel bakayım buraya. Gel. Niye kullandın arabayı gizli gizli? Ha? Niye kullandın?
Baba deneyeyim dedim motoru açılsın diye. Sonra senin düşmanın geldi çarptı arabaya.
Lan sana ne zaman inansam var ya, hep benim başım belaya sokuyorsun. Gidip bir adam mı öldüreyim şimdi ha? Ne diyorsun sen ya? Ne düşmanı? Benim düşmanım mı var ya? Ha? Düşmanım var benim. Şu arabaya verdiğin zararı var ya. Sen al sana bakayım.